Herkese iyi akşamlar. Bir halka arz videosuyla daha beraberiz. Şimdi aslında dün bu Tapdi Oksijen'in halka arzının henüz onaylı izahnamesi gelmeden bir video çekimine başlamıştık. Büyük ihtimalle videoyu çekerken halka arzın onayı geldi. O yüzden şimdi tekrardan halka arzla ilgili bilgi vermek adına size tekrardan bu Tapdi Oksijen'in halka arzı hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi bu zaten Tapdi Oksijen iki tane hastane ve bir tıp merkezinin e, bir bütünü diyebiliriz aslında. Bunlar bir hastane topluluğu. İzmir bölgesinde bulunuyorlar ve bu topluluğun genel adı da Tınaztepe Hastaneleri olarak sizlere iletebilirim. Şimdi e, İzmir Tınaztepe'de Buca Hastanesi mevcut. Bu hani Tapdi Oksijen grubunun içerisinde bulunan e, hastanelerden bahsediyorum. İzmir Tınaztepe Buca Tıp Merkezi mevcut ve yine İzmir Tınaztepe Galen Bayraklı Hastanesi mevcut. Şimdi bu hastanelerde e, aslında A'dan Z'ye birçok bölüm var. Hani her bölümde bölümle ilgili e, destek sağlıyorlar. Acil servis hizmetleri, ağız ve dış sağlığı, aile hekimliği uzmanı, anestezi ve reanimasyon, beslenme ve diyetetik, beyin ve sinir cerrahisi, biyokimya, çocuk cerrahisi, çocuk sağlığı ve hastalıkları, dahiliye, dermatoloji, endokrinoloji, estetik ve plastik cerrahi, evde profesyonel sağlık hizmetleri, fizik tedavi ve rehabilitasyon, gastroenteroloji, genel cerrahi, genel yoğun bakım, genel genetik hastalıkları değerlendirme merkezi, girişimsel radyoloji, göğüs hastalıkları, göz hastalıkları, havacılık tıp merkezi, kadın hastalıkları ve doğum, kalp damar cerrahisi, kardiyoloji, kardiyoloji yoğun bakım, kulak burun boğaz, mikrobiyoloji, nefroloji, nöroloji, nükleer tıp, ortopedi ve travmatoloji, patoloji, perinatoloji, psikiyatri, psikoloji, radyasyon onkolojisi, radyoloji, tıbbi onkoloji, Tınaztepe Onkoloji Tarama Tanı ve Tedavi Merkezi, üroloji, yeni doğan mer- yeni doğan yoğun bakım merkezi. Yani A'dan Y'ye kadar birçok e, bölümde faaliyet gösteriyorlar. A'dan Z'ye kadar demedim fark ettiyseniz. Şimdi e, iki tane hastanemiz, bir tane de tıp merkezimiz var. Belki halka arzından sonra da dünkü videoda bahsettiğim gibi yeni hastaneler de açabilirler, yeni tıp merkezleri de açabilirler. Birçok bölümde faaliyet gösteriyorlar. iki bin bir yılından beri e, bu firma e, var olmuş durumda. E, ben bu firmanın da yine önünün gayet açık olduğu düşüncesindeyim. Şimdi halka arz bilgilerine geçecek olursak şu şekilde geçelim. Arz fiyatımız on lira yirmi bir kuruş olarak belirtilmiş. Halka arz tarihimiz dört beş Ocak değil beş altı Ocak olacak. Bunu yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Dağıtım yöntemi eşit. Çok güzel. Toplam not yirmi sekiz milyon not. Arz büyüklüğü iki yüz seksen beş milyon T L. Bireysele yüzde yüz eşit dağıtım. Yani sadece bireysele değil aslında tüm kurumsala, bireysele, yabancıya, yerli hepsine yüzde yüz eşit dağıtım. Bu da gayet güzel. Devam edelim. Fiyat istikrarı planlanıyor. Zorunlu değil. Biliyorsunuz ki hani fiyat istikrarı planlanıyor şeklinde İzahnamede yazıyor ancak bunun herhangi bir zorunluluğu yok. Satmama taahhütümüz var. on iki ay ihraççı, on iki ay ortaklar olmak üzere. Devam edelim. Başvuru yerlerimiz tüm banka ve yatırım kuruluşlarından başvuru yapabiliriz. Akbank'ta dahil. Niye Akbank dahil diyorum? Çünkü üç e, halka arzın ikisinde biz Akbank'ı göremiyoruz. Burada e, tüm banka ve yatırım kuruluşlarını görmek açıkçası bizi mutlu etti. Çünkü Akbank'ta da birçok kişi bu halka arzlara başvuru yapmak istiyor. Şimdi tahminimizi biz şu şekilde yaptık. Ee, biliyorsunuz ki halka arzlara gün geçtikçe sürekli yeni başvurular geliyor. O yüzden bir milyon kişi üzerinden ilerleyeceğim. Bu tabii ki bir matematiksel hesap, kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, bilginiz olsun. Ee, yirmi sekiz milyon lot dağıtılacak toplam. bir milyon kişinin başvuru yaptığını varsayarsak eğer yirmi sekiz lot düşüyor kişi başına. Ee, lot fiyatımız, arz fiyatımız on lira yirmi bir kuruş. yirmi sekiz lotla çarptığımızda iki yüz seksen beş liralık bir e, hissenin bizim hesabımıza, portföyümüze geçeceği düşüncesindeyiz. Ama tabii ki hani bir milyon değil sekiz yüz bin olur, yedi yüz elli bin olur, bir buçuk milyon başvuru olur. Hani bu net olmadığı için biz beş yüz liralık bir başvuru yaptık. Maksimum zaten beş yüz liralık yapmanız yeterlidir diye düşünüyorum. Açıkçası ben beş yüz liralık başvuru yapacağım. Ama yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle bir sonraki videomuz zaten Maçkolik'in halka arzı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.